Açmak benim işim. Kırdık kırdık.
Kadınları temsilen, bu da erkekleri temsilen. Aynen.
Evet, çiçek böcek.
Hadi bismillah.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önceki videolarımıza güzel geri dönüşler aldığımız için diğer videoların serilerini çekmeye karar verdik ve TikTok hayat hilelerine başlayabiliriz. Evet, ilk videomuza geçelim. Ağızdan önceden açılmış cam şişenin kapağını kaybettiyseniz veya asitli ise bunu nasıl kapatabiliriz onu görüyoruz. Pet şişe yardımıyla ve çakmak yardımıyla şişenin ağzını kapatıyoruz. Bakalım olacak mı?
Deneyelim.
Evet, deneyebiliriz. Evet, malzemelerimizi aldık. Sodamızı açalım.
Açmak benim işim. Kırdık kırdık. Böyle bir şey olabilir. <laughs> Ya buna bir şans deniliyor. Bu kaç kere açıldı, kapandı burada.
Pet şişemiz, daha önceden açılmış sodamız, çakmağımız ve bıçağımız. Öncelikle pet şişemizi keselim. Kapağını açtım ki daha rahat keselim diye.
Onu biraz istersen kurulayalım.
Şöyle. Aynen. Biraz kurulayalım. Yapışmayı daha rahat sağlayabilmesi için. Kapağını kapatalım. Bu şekilde. Ve çakmak yardımıyla eritmeye başlayalım. Yapışıyormuş gibi görünmüyor hiç.
Çok şey yapmak lazım, ateş tutmak lazım da o da sıkıntılı olabilir bence.
Evet, eritmeye devam ediyoruz. Biraz evin için kokuttu ve biraz uzun süren bir işlem. Sanki tam yapışmadı gibi geliyor bize.
Yapışmadı gibi.
Evet, eritmeye devam ediyoruz.
Hızlı yapma istersen çünkü tutarsan daha iyi. Ben deneyeyim bir. Evet, birazcık daha yapmaya çalışıyorum ama şimdi sen bak bakalım biraz hayatım.
Kapağını kapatalım. Biraz sıcak. Bakalım olacak mı? Akabilir. O yüzden <laughs> pet şişemizi muhtemelen akacak.
Bence de. Ben çok güvenemedim.
Evet, akıyor.
Aktı gördüğünüz gibi.
Yani <laughs> aynen.
Demek ki bu TikTok'ta başarısız. Biz yapamadık.
Evet arkadaşlar, ilk videomuzda başarısız olduk. İkinci videomuza geçebiliriz.
Evet.
İkinci videomuzu izleyelim.
Çorap. Şu anda çok kullanmak istediğimiz diyelim.
Yani çoraptan maske yapıyor açıkçası.
Kenarlardan kesti. Katladığı yerden kesiyor.
Kesti.
Aynen. Daha sonra açıyor ve kullanılabilir hale geliyor. Bakalım bizde olacak mı?
Aynen. Deneyelim bir.
Aynen.
Bakalım. Tamam. Malzemelerimizi aldık. Makasımız ve çorabımız.
Ve kesme işlemine başlıyoruz.
Şuradan keseyim.
Topuk kısmından itibaren üst kısmı ayırıyoruz.
Çünkü büyük yapalım da sana uygun olsun. Şuradan keseyim.
Olur, yanlardan keselim.
Bence şu iyi. Şurayı da keselim. Heh, şurayı kesiyorum.
Olur. Bir de katladığın yerden keselim.
Şuradan mı?
Evet.
Şuradan kesiyordu.
Bugün biter herhalde. <laughs>
Biter biter. Tamam.
Ve maskemizi açalım.
Bayağı büyük oldu. Gel bakalım. Şimdi sen tak bakalım. Tak bana dön, ben düzenleyeyim.
Maskemiz hazır.
Bak bakayım bana. Yani biraz daha büyük bir çorapla falan yapılabilir.
Yani olabilir ama sağlık açısından uygun değil ama maske haline getirebiliyoruz.
Yanlardan açık oluyor çünkü. Aynen değil. Aynen.
Evet, şimdi diğer TikTok hilesine bakalım. Şişmiş balon içerisine telefonu bastırıyor ve aynen havasını alaraktan balonun kılıf yapıyor telefona.
Telefon. Kılıf yapıyor.
Bakalım olacak mı?
Bakalım.
Evet, balonumuzu aldık.
Allah seni bildiği gibi yapsın. <laughs> Böyle korkutulur.
Yeter mi?
Bence yeter.
Tamam, bence yeterli. Bizim ilk TikTok hayat hilesinde <laughs> balonu patlatmıştık.
Balonumuz. Evet, balonları sen genelde başarısız oluyorsun ama
<laughs> Şuraya da linkimizi bırakırız.
yavaş yavaş bırakman lazım.
Evet, şimdi şöyle sen bas ya da sana bırakayım.
Deneyeyim mi ben?
Patlarsa sen de patlasın.
Yok.
<laughs> Biraz böyle çek, kaydı tam girsin.
Tamam bırak. Telefonu böyle bastırmak lazım. O kendisi atacak bence havayı ama bizimkisi...
Olmak üzereydi bence. Biraz bir kere daha deneyelim.
Aynen bir kere daha dene. Biraz daha büyük olması lazım hayatım.
Bence iyi.
Az öncekinden büyük mü?
Tamam.
Tamam. Şimdi ikinci denememizi yapalım. Bence olacak ki böyle arkadan boşluk bırakmayalım. Sakin. Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bu sefer ben patlattım, bu olmadı.
Tam oluyordu ki patlattı.
Tamam, farklı bir balonumuz var. Hadi bir tane daha deneyelim.
Tamam. Hava kalmadı.
Sana çok zahmet ettik ama. <laughs> Şişir, çok yavaş şişiriyorsun.
Bu patlayacak.
Patlamaz hayatım, şişirir misin?
<laughs> Patlayacak. <laughs> Bence yeter.
Tamam, hadi bir de deneyelim.
Biraz böyle çektir.
Sanki bu daha iyi olacakmış gibi bana geldi.
Evet, başlayalım. Sona doğru az bastır.
Uuu, oldu.
Aynen. Kenarlardan biraz daha orantılı yaparsanız.
Evet. Nasıl kullanabilirsiniz? Ekranın üstü kapalı diyor mesela. Ama hani bu şekilde kullanılabiliyor ya. Ama sonuçta oldu.
Yani oldu. Biraz daha düzenli yaparsanız olabilir.
Bu TikTok'u yaptık. Aynen, bu başarılı oldu bence.
Gördüğünüz gibi çalışıyor.
Aynen.
Tamam, diğer videomuza geçelim. Ne yapalım? Şunu yapalım.
Dövme.
Evet. Baskısı yapılmış bir A4 kağıdı üzerinde parfüm sıkıyor.
Parfümü sürdü. Sonra suya sıktı. Ha, suya koydu. Sonra tekrar buraya koyacağın yere parfümü koyuyor.
Hı hı.
Tekrar etiketi yapıştırıyor. Sonra biraz daha ıslatıyor. Sonra çekiyor.
Yani bir dövme yapıyor aslında.
Tamam, deneyelim.
Aynen, deneyebiliriz.
Evet, malzemelerimiz hazır. Hangi şekilde yapayım? Bana bunu
Ne yapıyor?
şarj, batarya.
Ya güzel bir şey yapsaydım bari.
Niye? Gayet güzel. Evet. Şöyle koyalım da.
Kağıdımıza parfümümüzü sıkıyoruz.
Bayağı sıktım yani.
Aynen.
Tamam.
Daha sonra parfümlü kağıdı suyun içerisine bırakıyoruz. Belli bir süre bırakalım içerisine.
Kalacak mı?
Evet. Kalacak zaten parfüm buraya çözünecek, yani suyu yağlı hale getirecek.
Aynen. Yağlandı.
Bir miktar bekleyelim.
Bekliyoruz.
Evet, o arada beklerken kolumuza parfümü sıkalım. Erkek parfümü keşke yapsaydık.
Fark etmez.
Ve kağıdı yapıştırabiliriz.
Kuracak mı böyle?
Bakalım göreceğiz. Bence direkt.
Bence biraz daha beklemek lazım. Biraz bekliyoruz.
Evet, kaldıralım şimdi yavaştan. Yani çıkıyor ama biraz daha beklemesi lazım.
Aa.
Biraz da parfüm sıkalım. Su yerine. Şöyle. Yeterli mi sence?
Bence yeterli.
Yeterli.
En azından çıkıp çıkmadığını görmüş oluruz.
Yavaştan kaldıralım.
Aa, göster.
Yani şu şekilde aslında çıkıyor. Biraz daha beklese daha iyi olur.
Aynen. Biraz daha bekleyip birazcık daha kuruması lazım.
Ama oluyor yani.
Evet, bunda o zaman başarılıyız.
Aynen. Evet arkadaşlar, diğer videomuzu izleyebiliriz.
Senin arkanda bir kağıt koyuyorum herhalde. Evet.
Aynen, o kağıdın üzerine Özge bir çizim yapacak ve ben o çizime göre, yaptığı şekillere göre kendim bir şekil oluşturacağım. Bakalım aynı şeyi çizebileceğiz mi göreceğiz.
Aynen. Görün bakalım. Başlatıyorum. O aşkım süper gidiyorsun. Ne yaptın ya? Hiçbir şey bağdaş kurdurmuyor.
Sen ne yaptın aslında? <laughs>
Yani bir sürü bir şey yaptım.
Böyle böyle yaparsan <laughs> ben nasıl yapabilirim?
Tamam, bitirdim.
Tamam. Kaldır. Heh, bakayım. Aynen.
Evet.
Sen bu kadınları temsilen, bu da erkekleri temsilen.
Mükemmel bir uyum. Evet, çiçek böcek.
Aynen. Aynen.
Soru işareti de koymuşsun yalnız.
Çünkü anlamadım ne yaptın. <laughs>
İyi, tamam bakalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videolarımızın sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Tüm yorumlarınızı bekliyoruz. İyisiyle kötüsüyle hepsini okuduğumuzu biliniz.
Aynen.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.